Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda çok hastalıklı bir oyunla beraberim. Berbat böyle vahşetli, vahşetli ama stratejik olarak vahşetli bir oyunla beraberim. Oyunun adını okumayacağım. Çünkü hep yanlış okuyorum. Virüs oyunu. Bakteri oyunu böyle yani hastalık yayıp böyle şey, iğrenç bir oyun. Gerçekten yani teorik olarak berbat bir oyun. Böyle dünyayı hastalık yaydığımız bir oyun böyle. Mümkün olduğunca çok fazla insanı öldürüp dünyayı yok etmeye çalıştığımız bir oyun ve acayip de zevkli yani hakikaten. Bir insan ne kadar iyi kalpli olursa olsun, oyunlarda bile böyle şeylere dayanamıyor olursa olsun bence bu oyuna dayanır ya. Şu istatistikler neymiş? Benim istatistiklerim mi bu? Kendi istatistiklerim. Ben bu oyunu ilk olarak telefonda bulduydum. Telefonda oynuyordum. Sonra bir baktım Steam'de de var. İyi dedim, oynayalım şunu bir. Tek oyuncu, ana oyun, resmi senaryo. Bayağı bir senaryosu var bunun böyle resmi senaryolarda. Aynen, bunların hepsi kapalı yalnız. Mantar acayip zordu benim anladığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla. Mantarla ben bir türlü bütün dünyayı istila edemedim. Bakteriyle ettim zar zor da olsa. Ama virüs var ya, o kadar güzel bir şey ki. Virüs böyle bok gibi yayılıyor. Virüs inanılmaz bir hızla yayılıyor. Yalnız bu bakteri olayı benim hoşuma gitmedi ya. Ben şunu açmak istiyorum. Nasıl açacağız? Açamıyoruz mu? O geri gitti bir de. Bakteriden başlayalım. Buradan tamam. Gen ekliyoruz buradan. Bunlar genelde level atladıkça falan, seviye atladıkça, oyunu oynadıkça geliyor. Bana bir tane gelmiş bonus herhalde, bilmiyorum. Düşürme yapıldığı zaman gereksiz bir şey. Bakterinin adını nereden koyuyorsun? Ha, buradan kolaylığını seçiyorsun. Ne? Deneyimli strateji uzmanları. Ya biz kolay oynayalım ya. Aynen. Pek başarılı değilim bu oyunda. Normalde kaybettiğim oluyor. O yüzden kolay olsun. Ne güzel yayıldığını göstereyim ben size. Bakteri ne lan? Böyle bir rezillik yapmışım ben <laughs> zamanında. Bu hastalığın adı ne olsun biliyor musunuz mu? Prostat yapacağım ben. Bakma bakteri makteri, prostat olsun, komik olsun. Gel. Evet, böyle bir dünya haritasında başlıyoruz. Bunları ben kendim okumayacağım. Ben zaten yeterince okudum, sıkıldım. Bayağı bir istatistiklere koymuşlar oyunu. Yani çok fazla istatistik var. Dünyanın istediğiniz bir bölgesinde hastalığı yayabiliyorsunuz. Böyle burada Orta Afrika var mesela. Doğu Afrika. Ne bu, Botswana, Çin, Rusya falan filan, Orta Avrupa var. Ha, Balkan ülkeleri var. Bıdı bıdı işte bizim Türkiye'de var aynen. Bura Taksim galiba. Ben şeyde başlayacağım. Doğu Afrika. Ben hep Doğu Afrika'da başlarım. Oradan yayarım hep. Şuradan oyun hızını arttırabiliyorsunuz. Bayağı bir hızlandıracağım çünkü asıl o zaman zevki çıkıyor. Bunlar böyle DNA balonları. Bunlara basa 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 sol alttaki DNA'ları topluyorsunuz. Sol alttaki DNA'ları topladıkça da yoruldum. Hastalığınızı geliştiriyorsunuz. Bak prostat yayılmaya başladı. Prostat yayıldı da yayıldı. Millet altına işiyor sürekli. Şu an dünyada, bütün dünyada 79 kişi, 84, 90, bak artıyor. Bu kadar insanda prostat var. Benim yüzümden. Ben manyak bir bilim adamıyım. Şuradan yayılmadan bir şeyler yapalım. Fakir bir bölgedeyiz şu an. Orta Güney Doğu Afrika'dayız. O zaman Aynen, kırsal bölgelerde geliştiriyor. Bunu yap. Bu da fakir bölgeler. Doğu Afrika yeterince fakir. Devam et. Şu an 3. Burada sürekli bilgi veriyor işte, siktir et. Ya ben siktir ediyorum. Siz onlara bir bakın. İlk defa oynayanlar baksın onlara. Şu an dünyada 1000 küsür kişi prostattan manidar. Sudan artık hastalıklı. Sudan'a da bulaşmış yani. Böyle yavaş yavaş dünyaya yayılıyor böyle. Mesela bak şurada. Şunu bir yavaşlatalım yavaş ya. Şurada şey var bak, uçak var, liman var. Bu <clears throat> hava yolu, deniz yolu olan ülkelere bulaştırdığınız zaman başka ülkelere gidiyor uçaklar, gemiler. Onlar da o ülkelere yaymaya başlıyor. Şunu geliştirelim biraz daha. Kuşlar hastalığa doğru. Tamam, kuşlar bayağı bir yayıyor. Kuşlar çok güzel. Kuşlara bayılıyorum ben. Kuşlar bir yayıyor anasını satayım buradan Rusya'ya kadar, Çin'e kadar. Artık nereye göç ediyorlarsa bak. Bak her yere yayıldılar birden. Afrika'nın her yerine gittiler. Ne kadar çok yayılırsa o kadar DNA gelmeye başlıyor böyle. Onlar güzel. Ama bu DNA'ları mantıklı kullanın. Ben mesela çok fazla bulaşıcı, çok az ölümcül yaptım. Kimse ölmedi böyle. Ama o kadar fazla kişiye bulaştı ki. Şey oldu. Doktorlar direkt araştırmaya başladı. Ben hastalığı ölümcül yapana kadar hastalığın çaresini, çözümünü buldular yani. O da kötü oluyor. Şurada bir de suya bulaştıralım. Tamam, hepsine bir tık. Ha, koyunlara bulaştırmadık. Ona da bulaştıracağız. Bu ne zaman? 12, tamam. Hadi. Şimdi bu hastalık Afrika'da yayıldı. Bunu Avrupa'nın bu zengin kesimlerine yaymak için bilimsel bir çeşit böyle geliştirmeler yapmak gerekiyor. Tamam, bir daha burayı ellemeyeceğim şimdi. Bak buradan uçakla mesela geldiler, buraya yayıldılar. İsilik belirtisi. Bu kendi kendine mutasyona doğuruyor böyle. Belirtiler bak aşağıda belirtilerden yola çıkan şiddet var. Pardon, belirtilerden yola çıkan şiddet ve ölümcüllük, yayılmadan yola çıkan da bulaşıcılık var. Bir de yetenekleri var bunların. Bu üçünü de etkiliyor bu yetenekleri ve Skype'tan aranıyorum şu an. Harika. Dur şimdi, bekle, arama. <clears throat> Şimdi bayağı bir detayı var oyunun. Buradan haberleri falan okuyabiliyorsunuz. Türkçe zaten oyun. Şurada mesela dünyanın derin istatistiklerine bakabiliyorsunuz. Ben bakamam, bir sus birader ya. Burada dünyada ne kadar sağlıklı var, hastalıklı var, zart, zurt, yani o kadar fazla istatistik var ki. Yani bak şurada bir ton detay var böyle. Yani ben bakmadım açıkçası. Ben bakmıyorum. Yani bakan arkadaşlar bakarak yani zor aga. Bu kadar şeye bakmak zor. Ben hiç bakmıyorum. Ben bunun şeyinden geldim zaten. Allah, telefonumdan geldim. Telefonda daha basitti. Telefondaki basitliğe alıştım. Buradaki bu karmaşa beni şey yapamadı. Aman aman aman, çok büyük yayılıyoruz. Çok büyük yayılıyoruz. Çok fena yayılıyoruz. Yetişemiyorum. İyi iyi, 28 oldu, güzel. Böyle yayılmaya devam etsin. Tabii kolay olunca oyun Daha tedaviye başlamadılar. Bok gibi hastalanıyor millet bakın. Bakın millet bok gibi hastalanıyor. Şu DNA'ları kullanalım artık. Soğuk iklime biraz alışsın bu. Ne bu? Bütün iklimlere karşı güzel. Kaç kaldı? 13. Tamam artık bu öksürük bayağı bir yayar. Zatürre gebersinler. Terleme terlesin leş gibi böyle. Sürekli hararet yapsın bu makine. Mısır tedavi çalışmalarını başlatmış. Biz onları hallederiz. Sıkıntı yok. Nasıl? Baksana şu böyle yayılan bir hastalık durdurulamaz. Bak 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 bak. Nasıl güzel yayılıyor görüyorsunuz mu? Soğuk algınlığından daha bulaşıcıymış. Meksika'da böyle bir anda yayıldı bak. Meksika'da bunlar Porto Rikolular, Meksikalılar falan çok hızlı. Abicim yetişemiyorum ki. S96 oldu. Hepsini öldüreceğim şimdi bak. Koma. Okuyun ha. Akciğer fibrozu burada detayı da yazıyor. Ne durumlarda neye yarayacağı falan yazıyor. Organ yetmezliği. Direkt öldürüyor milleti. Koma. Lak diye gidiyor. Felç. Başka? İltihap. Patlıyor böyle vücutta. Of. <laughs> Aynen şu an hastalık büyük bir hızla öldürmeye başladı. Şuradan hastalığın istatistiklerine bakalım. <clears throat> Genetik karmaşık da öyle çok değil yani hemen çözülebilir yani öyle doğru düzgün bir şey hemen ben böyle şiddeti ve ölümcüllüğü arttırıp milleti bir anda öldürmeseydim. Şu an kolayda oynuyoruz zaten, şu an kolayda oynuyoruz zaten, neyse de doktorlar büyük ihtimalle bir çözüm bulup böyle ağzıma sıçabilirlerdi benim. Hastalığı bir anda bitirebilirlerdi ama işte kendimizi geliştirdik, hastalığımızı güçlendirdik. O yüzden ölmüyoruz şu an. Bakın ortalama enfeksiyon, ha pardon, günlük 46 milyon kişi hastalanıyor. 2 milyon kişi geberiyor günde. Şöyle bakalım. Tedaviyle mücadele et. Tedavi başladı şu an mesela, bak göstereyim. Bak mavi uçak geldi buraya. Burada baloncuğu patlattığın zaman tedavinin gücünü düşürüyorsun. Şimdi buraya geri döndü. Burada bir tane daha. Şimdi hastalığı geliştirelim mi? Yeteneğini geliştirerek de. Zengin ülkelerdeki etkinliğimiz artsın. İspanyol gribinden daha fazla kişi ölmüş. Şu an totalde 200 milyon ölü var. Ve daha da ölüyor. Araştırmaları boş ver. Sıcak iklime de biraz dayayalım. Arjantin yok olmaya başlıyor. Bu ne demek? Arjantin ülkesi, bakın şurada tedavi var. Tedavi grafiği nerede? Ha, tedavi. Hangi ülkeler? Nerede lan? Burada Kanada, İsveç, ABD diyor ama daha fazla ülke tedavi ediyordur. Bu kadar az değildir. Yok olmaya başlayan bir ülke, kaosa giren bir ülke tedaviye katkıda bulunamıyor. Bu da tedavi yani şu %23, %24 diye yükseliyor ya. Bunun hızını düşürüyor. Prostatın tedavisi tamamlanmış bir kısmı. O yüzden şimdi buradan bunu güçlendirip tedavisini iyice imkansız bir hale getireceğiz. Hadi yapsınlar tedavi. Bak nasıl düştü direkt. %21 hızı da düştü. Totaldeki şey de düştü. Performansı da düştü.
Orta Amerika prostat nedeniyle anarşi içerisinde artık tedavi ameliyatı tedavi bir şeyi yapamıyor. Bura mı Orta Amerika? Aynen. O zaten yapmıyordur bir şey. Prostat DNA puanlarını kullanmadan kistlerini geliştirdi. Hele şükür. Kist geliştirmiş. Çok mühimdi. Dünyada ne kaldı? Şu an dünyada 6 milyar insan ölmüş. 1 milyar. Şu taraflara niye yayılmadı lan? Yaysanıza bunu. Dur dur. Bak burada hala hastalanmamış insanlar var. Bunu biraz daha yayalım ya. Bak şimdi eğer bütün hastalıklı insanlar ölür de şey olursa. Ne bu? Nöbetler. Hastalıklı yani sağlıklı insan kalır, bütün hastalıklar ölürse 6,5 milyar da ölse 500 bin falan, hatta bir insan bile kalsa oyunu kaybediyorsun. O yüzden şunu biraz şey yapalım yani. Çoğaltalım şunu. Böyle olmaz. Ben sizinle sonra oynayacağım. Böyle olmaz. Ha. Yay yay bulaş. Bulaş genel bakıştan. Günlük enfeksiyon çok düşmüş bak. Abi galiba kolay modda kaybedeceğim ya. Öyle bir şey olamaz. Dünyada hiç sağlıklı insan kalmadı. Tamam hallettik. Tamam başardık. Hiç bir tane sağlıklı insan kalmadığına göre oyunu kazandık arkadaşlar. Artık hiçbir şekilde baloncukları patlatmaya da gerek yok. Zaten hepsi ölüyor. Kolay da oyun kazandım. Çok mutluyum. <sighs> Geberin lan 20, 25 milyon, 20 milyon, 19, 18 gidiyor öyle. Onların işi bitti aga. Bu zaten yaşayanlar bir tek tedavi eden doktorlar kalmıştır. Başka kim kalacak? 9 milyon, 8, 7, 6. Bu oyunun ayrıca zombi senaryosu da var. O da çok güzel. Onu da bir bulursam oynayacağım şimdi. 2 milyon, 1 milyon. Bitti bitiyor. Bitti bitiyor. Çok güzel bir şey ya gerçekten. Kendini böyle sosyopat bir bilim insanı gibi hissetmek ama değilsin. Bitti baba. 200 bin, 100 bin. 37, 34. Hadi lan hızlı, çok yavaş oldu. 4, 3, 2, 1, 1, 8, 1, 4. Zafer. Prostat başarılı bir şekilde dünya üzerindeki tüm yaşamı ortadan kaldırdı. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Herkes prostat oluyor. Çocuklar prostat doğuyor. O yüzden nüfus ilerlemiyor. Gerçi prostat öyle bir hastalık değildi ama olsun.
İsmi prostat olan bakteriye sadece 609 gün içerisinde ne kadar hızlı şey yaparsan, bitirirsen hastalığı o kadar puan alıyorsun. Ne kadar az tedavi ilerlerse o kadar puan alıyorsun. Burada ne? Zorluk ne kadar yüksekse o kadar puan alıyorsun. Biz bok gibi yani en kolay modda oynadığımız için pek de bir puan almadık. Yeni gen türü açılmış. Şimdi bak virüsü açmadı bu. Ya oğlum ya. Hile yaptık diye virüsü aç. Kolayda oynadım diye virüsü açmadı bu. Burada resmi senaryolardan bir şey seçeyim desem bunu daha önce oynadım. Sıkıcı bu yani. Bu devam diğerlerini oynamak için bunu da oynaman gerekiyor. Yani ben istemiyorum. <laughs> Bunu oynamak istemiyorum. Bu da pek komik bir şeye benzemiyor ve eğlenceli bir şeye benzemiyor yani. Bu özel senaryolarda da pek de dikkat çekici bir şey yok. Shrek Lady mesela neymiş bu? Shrek Lady. Lady değil. Lady. Buraya gene ekleyelim. Bu da yeni açıldı. Şunu da ekle aynısı. Tamam. Yok, Shrek M8 değil. Çorumlu Şakir. Shrek Çorumlu Şakir'dir. Öyle bilinir o. Shrek kaçmış. Evet. Caps Hastanesi'nden, Caps hapishanesinden kaçmış. Bayağı bir olgun bir mod indirmişim. Çok komik bir mod. Shrek will not stop until everyone has paid for what they've done. Shrek intikam alacak yani, evet. Biz Shrek'in intikamını mı alıyoruz burada? Türkiye'de başlasın o zaman Shrek'in intikamı. Evet. Çorumlu Şakir Türkiye ülkesinde başlıyor. İlk insanı hasta etmiş. Zayıf ve sade. Hızlan bakayım. Çorumlu Şakir yanlışlıkla serbest bırakılmış bir biyolojik silah. Ha. Türkiye ülkesinde başlıyor. Şu an 4 kişi Çorumlu Şakir öldürdü mü 4 kişi Çorumlu Şakir? Nedir bu? Herkes Çorumlu Şakir mi oluyor oğlum? Bu biraz saçma değil mi ya? Çorumlu Şakir kişiden kişiye Türkiye içinde yayılıyor. Ne lan bu? Eşek. Shrek has found donkey. Increase in infectivity, especially in raw. Lan his swamp. Shrek can survive outside is normal. Tamam. Bunu yapalım o zaman. Başka var mı DNA? Yok. Swamp bataklık değil mi? Çünkü Shrek bataklığında yaşıyordu. Ha, Shrek izleyesim geldi şimdi ha. Çok komikti. Açıp izlesem mi?
Oha, hızlı yayılıyor lan bu. Manyağa bak. Daha şimdiden 20 oldu Allah'ın şire. Buraya koy. Bu 17. Bu 4. Bu kaç? 14. Bu kaç? 15. Allah Allah, bir yapamadık. Çok gereksiz hızlı yayıldı bu hastalık. Baksana bayağı bir DNA veriyor. Bu ne? Give Shrek the ability to travel on dust. Siktir et. Bunu yap. Ah belim. Belimden böyle çıtırt diye ses geliyor. Sanki böyle ekmek, böyle kuru kuru bir ekmeği böyle çıt diye kırıyormuşsun gibi. Ne oldu? Birden yayıldı lan. Lan memleketi bok ettin lan. 2 saniyede memleket kıpkırmızı oldu. Bütün Türkiye bak hasta oldu şu an. 74 milyon. Bu ne? Shrek cannot survive all types of water. Evet. Eşeğe yetiyor mu puan? Yetmiyor. Bir tane daha versene bana. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir DNA daha ver, eşek yapacağım. Oğlum. Gelmiyor bir DNA lan. Ha. Tamam. Eşeği de yaptık. Artık yayılması lazım. Millet Bankası yolsuzluğu ortaya çıkmış. Genel müdürün evinde ayakkabı kutuları içinde bulunan paralarla ilgili olarak o paralar hayır kurumları için toplanan bağışlar dedi. HIV'den daha fazla bulaşıcı. AIDS'ten daha çok bulaşmış. Çorumlu Şakir. Saçma oldu lan böyle. Çorumlu Şakir nasıl bulaşır ki amına koyayım? Bulaşamaz ki. Çorumlu Şakir öldürür yani. Bu tek bir Shrek değil mi? Shrek bulaşıyor mu? Herkes Shrek mi oluyor? Nedir yani? Ne oldu lan birden? Manyak manyak yayılıyor bu. Sakin amına koyayım dur. Bu böyle ani ani atılımları var. Shrek Affection. Satisfaction. Ogre. <laughs> Ogre Thoughts. Yeteneklerde neler var? Oğlum, soğan. <laughs> Hatırladım. Yalnız ben hangi birini geliştireceğim bunların ya? Çok fazla var. Yetmez ki DNA. Yapıyoruz bir şeyler. Hiç okumadan yapıyorum. Yoksul ülkeler için yeni yardım programı. Rusça fokur fokur kaynıyor Rusça böyle. Rusya'nın haline bak nasıl kaynadı bak. Evet. 26 ne yapalım? Shrek kills people with toxic production. Vay vay vay. Shrek'in taşlarına taşak kattık. Onu da yap abi. Grönland bile hasta oldu lan Shrek. Çorumlu Şakir kendini açtı. Hayır kurumları hastalığa olan ilgiyi yükseltmek ve tedavi. Çorumlu Şakir günü düzenlenmiş memlekette.
Bunu da yap. Kaç kaldı? 3 kaldı. Bu ne? 4. Bunu al. Tamam, onu yap. Ha, bunu zaten yapmışım. 4, 19, 4, 15, 4. Evet, hiçbirini yapamıyoruz. 26. Nedir bu? Reset, onion, acid. Belirtilerde hiçbir şey yapmadım yalnız ben. Belirtilere kasalım azıcık. Bir kaldı abicim, hiç de bir şey yetiştiremiyoruz ki. DNA yetmiyor ki hiçbir şeye. Keşke arkaya bir de Shrek müziği koysalarmış. Niye Afrika'ya yayılmıyor bu? Goat, Swamp, kuş. Shrek'in kusması gibi bir şey herhalde. Afrika'ya hiç yayılmadı. Afrika'ya yaymak lazım biraz. Dünya çapında 75 milyondan fazla insanın öldüğünü göstermiyor. 54 milyon ölmüş. Yalancı. Aman aman, al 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 al. Tamam, şu an 104 milyon oldu ama <laughs> demin ölmediydi. 33. Neydi bu? Shrek Breed Now Bypass. Bir şeyler bir şeyler. Kötü kötü şeyler. Shrek işte. Oğlum manyak DNA geliyor. Çıldırıyorum DNA'ları toplamaya. Bayılıyorum ben ya. DNA toplamak hakikaten çok eğlenceli bir şey. Böyle küçük zevklerim var. Bunu geliştir. 18 kaldı. Bunu da al. Tamam. 18, 34. Oğlum acayip hızlı yükseliyor. Yalnız Afrika'ya bir türlü yayılamadık ha. Bir an önce Afrika'ya yayılmam lazım benim. Ve daha fazla yayılma kullanamıyorum. Niye? Yeteneklere gidelim o zaman. 32 ne ya? Hangisi yapılmış, hangisi yapılmamış belli değil ki. Çorumlu Şakir DNA puanlarını kullanmadan Shrek paranoya belirtisini geliştirdi. Kendi özel şeyleri de var hayvanın. Bunu da kazanacağız bu gidişle. Nedir bu? Zamanla açık hale gelen reset. Ne bu? Shrek anlayış. Manyak bir şey ama yaptık. Afrika onu yaptıktan sonra iyi bak, birden patladı Afrika. Bomba gibi bir şeydi zaten. Patlattık. Güzel güzel. Evet, Shrek'te de <gasps> video kaydı durmuş. Shrek! Video kaydı durmuş. Açtım video kaydını. Shrek'te de dünyayı gayet güzel bir şekilde, Çorumlu Şakir'le de gayet güzel bir şekilde enfekte ettik de ölü yok yalnız artık. İnsanları öldürsün şu Shrek lan. Öldür oğlum, ne yapıyorsun ya? %52 tedavi oldu.
Nasıl öldürüyoruz? Öldüren hastalıklar hangileri? Kötü bir şeye benziyordu, seçtim valla. Bütün insanlar şu an Çorumlu Şakir hastalığına yakalanmış durumda. Günlük ölüm 4 milyon ama bu böyle olmaz. Bu böyle olmaz. Hastalık çok hızlı ilerliyor. Bu böyle olmaz. Bak bu gidişle hastalığın ilerleyişine karşı ölümleri yetiştiremeyeceğiz. Bak hastalık kurtulacak bu gidişle. Millet kurtulacak bu hastalıktan, olmaz. Böyle olmaz. Böyle olmaz arkadaşlar ya. Biraz geliştir kendini ya. 700 hadi. 800 milyon, 900 milyon. Tamam güzel gidiyorsun hadi. Hadi baloncuk patlattım. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. 1,5 milyar hadi bak hızlandı hızlandı. Hızlandı. Öldürüşler hızlandı. Günlük ölüm 15 milyon. Güzel. Güzel. %75. Tedavi tamamlanmadan biz bu... Bak Balkan ülkeleri artık tedavi de edemiyor. Güzel bak şu siyahlık ortaya gelirse zaten kesin kazanırız. Ama %79 oldu ya. 79 oldu. DNA ver. Baloncuk çık patlat bir şey yap. Belirtilerde yapabileceğim bir şey var mı? Yok. Allah kahretsin. Olacak mıymış? 2,5 milyon. Lan patla. Patla baloncuk. 2,8 tamam olacak olacak. Olacak artık tedavi etmeyin be. İnsan kalmadı ya. Tedavi etmeyin. Her ailenin en az 2 ferdi öldü. 2 bu, 3 bu. Oğlum %93. Vallahi kurtuldular ya. Yemin ediyorum kurtuldular. Bütün tadım kaçar ya. %94. Ya %50 değil 95'ini tamamladılar ya. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Bas bas hemen hemen. Bas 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 çıkar çıkmaz. 98 diyor. Ne yapacağım? Ya geliştir geliştir bunu. Niye geliştirmedim bunu? 98 yapmayın etmeyin yapmayın. Hayır. Tedavi. Tedavi oldular. Tedaviyi tamamladılar. Amına koyayım. Allah'ın belası çirek. Allah seni kahretsin ya. Böyle Çorum. Ya oğlum ya. 7 milyar hastalık şey yaptım ben. Hastalığı kaptırdım 7 milyar insana ya. 4,5 öldü, 3,5 kurtuldu. Böyle şey mi olur ya? Ya bu nedir ya? Bu ne ya? Böyle olmaz ya. Bok gibi kaybettik ya. Gram puan vermediler. Salgını izleyelim biraz. Nasıl yayılmış? Başlangıçta çok yavaş bir şekilde. Sonra birden böyle 100. gün civarı hızlanmış Orta Doğu ve Balkanlar civarında. 170-180 falan derken Balkanlardan Rusya'ya taşmış. Rusya'yı bir anda etkisi altına alaraktan Grönland'e fırlamış birden bir grup araştırmacı sebebiyle galiba. Sonra Amerika, Avrupa'yı da etkisini aldıktan sonra Çin, Güney Amerika, Avustralya, en son tam olarak Afrika'yı da şey yaptıktan sonra, yedikten sonra bütün dünya hastalıklı şu an. Öldürüyoruz, yavaş yavaş öldürüyoruz.
Ama herifler direkt tedaviyi buldu. Bana o çok koydu yani. Bak 2,5 milyon falan derken adamlar buldu tedaviyi yani. Bak 3.7 milyon. Hastalıklar azalıyor falan. 4.4,5 dedim mi? Tamam işte burada buldular hemen tedaviyi. Hemen herkes sağlıklı oldu. Ya bu kadar hızlı yayılmaz yani. Bir tedavi bu kadar hızlı yayılmaz. Uçak düşüreydik, bir şey yapaydık. Bütün sinirim bozuldu ya. Neyse. Bu da böyle bir oyun yani işte. Güzel oyun yani. Güzel oyun da zor biraz. Yani ben zorlanıyorum bu oyunda. Ya bayağı stratejik yapmak lazım. Ben lak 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 gördüğümü yapıyorum. O yüzden zorlanıyorum. <sighs> İsteyen telefonda oynar. Telefonda daha basit bir versiyonu var. İsterseniz Steam'den oynarsınız bilgisayarda. O şu an oynadığımız versiyon bilgisayar bayağı bir detaylı. Böyle bir oyun yani. Neyse. Gidiyorum ben. Hadi gittim ben.